Yollama beni.
Cengiz, ben o riski bir daha alamam kardeşim.
Bir deneyeyim dedim oğlum. Cengiz Atay sana kalmadı herhalde. Hadi ben bir zengin olup geleceğim. Sen otla buralarda.
Çavuş.
Komutanım, getirdin mi malları? Ne zaman başlıyoruz komutanım?
Şimdi lan şimdi.
Burada mısın bu gece? İlk günden yormayalım seni.
Yok be oğlum. Son gecemizmiş gibi çalacağız işte.
Rahatsız ediyor muyum?
Lütfen. Ev sizin.
Temizliyorlar odanızı. Biraz tozlanmış tabii. Herhalde 10 yıldır kimse girmemiştir oraya. Misafirhane diye hazırlatmıştım. Kapısı bile açılmadı.
Niye? Çok çevreniz vardır sizin.
Çevrem var evet, sürüyle. Çevremde dolanıyorlar. İçeri almıyorum.
Silah doğrultanları tercih ediyorsunuz.
Yanlış değil ama en iyi dostlar eski düşmanlardan olur.
Ben tersi diye biliyordum. En kötü düşmanlar eski dostlardan oluyor diye.
Ya bunu ikimizden iyi kimse bilemez. Eyşan, samimiyetimi yanlış anlamayın lütfen ama bence edin o telefonu. Etmek istiyorsunuz edin. Seviyorsanız vazgeçmeyin. Ben yapamamıştım. Belki siz yapabilirsiniz. Sizi ikna edeceğinden korkuyorsunuz değil mi? Bırakın etsin. Kardeşinize ihanet edeceğinizi düşünüyorsunuz. Ama aramazsanız kendinize ihanet edeceksiniz. Sadakati boş verin Eyşan. Mutlu olmaya bakın. Ben yapamadım. Siz yapın.
Siz ne yaptınız?
Gördüğünüz gibi yalnız kaldım.
Bahar öldü Eyşan. Siz yaşıyorsunuz.
Unutayım mı kardeşimi öylece?
Unutun. Unutabiliyorsanız.
Kenan Bey. Yarın oğlumu da getirebilir miyim? Kısa bir süreliğine.
Biraz yürüyelim mi sizinle? Eşyalarınızı bizimkiler yerleştirir. Yanlış anlamadıysam bu insanlar bütün mal varlığınızı almışlar sizden.
Evet, her şeyi.
Önce oradan başlayalım müsaade ederseniz. Sizin olanı size geri verelim. Ne dersiniz?
Nasıl olacak o birden?
Bir iki telefon görüşmesi yapacağım.
O kadar mı? Ne zaman geleceksiniz?
İş. İş, hayatımız iş Eyşan. Sizden ricam bu iki gün siz de çok çıkmayın dışarı.
Niye?
Önümüzdeki iki gün ısınacakmış diyorlar hava. Müdürüm nasılsınız? Eksik olmayın. Yardımcı olabildiysem ne mutlu. Sizden bir ricam olacak.
Her zaman bir rica ile başlar. Rica, borcu olana bir emirdir aslında. Telefonlar çalar.
Yukarıdakiler hiçbir şeyi tam söylemez. Kimse isim vermez, kimse söz vermez. Herkes çok kibardır, kimse açık etmez. Yukarıdakiler silahla öldürmez. O dünyada iki kelime fırlatırsın ortaya. Onlar büyür, onlar öldürür. Kelimeler yukarıdan aşağı doğru iner. En yukarıdaki iki kelime eder. En aşağıdakiler infaz eder. Hep böyle olur. Savaşlar böyle biter. Kanla, kavgayla değil. Yukarıdakiler rica eder, eskiler her şeyini kaybeder. Tamam ya, tamam hadi. Hoş geldin Tevo. Hatırımı sormaya mı geldin? Yoksa Ezel mi gönderdi ha?
İkisi de dayı.
İyi, otur bakalım. Yeğenime güzel bir çay getir bakayım. Oo, ha, bak ne diyor şurada. Katip Çelebi.
Dayı bu şimdi geldi. Sana hizmet ettim diyor, para istiyor. Ne yaptın diyorum, ben seni korudum diyor. Ama ben istemedim ki.
Konuşma lan! Hoca sen bu işleri bilirsin. Ben bunu koruyacağım. Bu da bana ödeyecek.
Kimden koruyacaksın?
Büyük balıktan hoca. Büyük balık bunları ham diye yutar. Bilirsin sen onları.
Bilirim. Kardeşimiz haklı.
Etme Ramiz Bey.
Şimdilik ben vereceğim o parayı. 250 yeter mi?
Senin güzel hatırın abicim. Sağ olasın hocam. Aynı yolun yolcusuyuz. Sevdim ben bu racon işini.
Bir dakika. Şimdi sen o paranın iki katını bana geri vereceksin.
Neden?
Koruma için güzel kardeşim. Korumazsam eğer büyük balık gelip seni yutar.
Büyük, büyük balık kim ya?
Büyük balık o benim işte. Hadi. Hadi. 500. 500. Al bakayım sen şunu.
Sağ ol dayı.
Bir daha seni buralarda görürsem ham ederim ona göre. Hadi gazla gazla hadi. Hadi. Ezel'e sakın bir şey söyleme. Ben çıkana kadar.
Nereden çıkana kadar değil?
Ramiz Bey.
Sizi biraz misafir edelim.
Çocuklar, bakın bu adam benim arkadaşım. 8.
8 diye isim mi olur ya?
Abi ben de öyle ki bu da 3,5 ya.
Ulan.
Hoş geldin komutanım. Sen geçerken uğramazsın abi.
Uğradık işte. Gideyim istiyorsan devre.
Yok. Da seni böyle İstanbul'da görünce şimdi.
Ne var lan? Yok bir şey. Özledim geldim.
Tesadüf mü abi? Yarın. 8 Eylül abi. Hadi çocuklar. Akşam uğrayın tekrar ha. Tamam. Görüşürüz.